Merhaba arkadaşlar, ben Sumatra Games'ten Görkem. Bugün 3 farklı oyun görüyorsunuz ekranda. Bundan kimisi PlayStation 2, kimisi Nintendo oyunu arkadaşlar. Bu hafta nostalji haftası yapıyorum. Fakat bilgisayar oyunları değil de PlayStation 2'dir, Nintendo'dur. Bu tarz konsolların oyunlarını size oynayacağım arkadaşlar. Unutulmuş oyunları yüzeye çıkartacağım ve sizlerle birlikte ilerleyeceğiz. Serisini getireceğiz eğer ki hoşunuza giderse arkadaşlar. Bu oyunlar nedir, ne değildir onlardan bahsetmek istiyorum. Digimon Rumble Arena 2 PvP oyunu arkadaşlar. PlayStation 2 oyunu oluyor. Kapışıyorsunuz. İşte çeşitli Digimonlarınız var. Evrim geçiriyor. Level atlatıyorsunuz falan. Yani kapışıyorsunuz bir nevi. Pokemon Colosseum oyunu ise arkadaşlar bir eğitmensiniz. Pokemon'ları yakalıyorsunuz. Stadyumlarda GM'lerle kapışıyorsunuz, eğitmenlerle kapışıyorsunuz arkadaşlar ve ilerlemeli senaryo modu var arkadaşlar. Digimon World Date Squad ise arkadaşlar bu da Pokemon Colosseum gibi senaryo modu var. İlerliyorsunuz, çeşitli Digimonlarınız var, evrimler geçiriyorsunuz, bosslarla kapışıyorsunuz. Çok güzel oyunlar arkadaşlar bunlar. Bunları size tanıtmak istiyorum, göstermek istiyorum. Dediğim gibi eski oyun ama ben bu oyunları oynamak istiyorum arkadaşlar ve sizlere de sunmak istiyorum. Eğer ki derseniz, hoşunuza giderse serisini çek abi, izleriz biz ya da çok güzel oluyor. Yani işte ise unutulmuş oyunları gösteriyorsun. Ve sizin de önerdiğiniz oyunlar olursa tabii ki de indirim, rahat rahat oynarım arkadaşlar. Çünkü bilgisayarımın özellikleri emülatörleri kaldırıyor. Rahat rahat kasmadan oynayabiliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hani bu üç oyundan farklı görmek istediğiniz ya da merak ettiğiniz Nintendo oyunları ya da ne bileyim PlayStation 2 oyunları varsa aklınızda söyleyin arkadaşlar, indireceğim. Sizlere aktaracağım. Serisini de çekmeye çalışacağım. Ben bu üç oyunu size en yakın zamanda aktaracağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz şimdiden. Umarım ki hoşunuza gider. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi hafta sonları, iyi günler, iyi akşamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.